Arkadaşlar benim gözaltına alınmamı boş verin. Bir emniyet teşkilatından bir arkadaş Allah rızası için beni aramadı bile. Bugün 3 Ekim. Saat 10'u 20 geçiyor. Gözlerim daha şiş, yeni uyandım. Bazı gazete olarak kendilerini addeden paçavralar benim gözaltına alındığımı söylemiş. Birkaç yerel gazetede kumpas çetesiyle otellerde buluştuğumu söylemiş. Haber yapmışlar. İşte kumpas çetesiyle gizli yapılan görüşme diye. Twitter yıkılıyor, sosyal medya yıkılıyor. Arkadaşlar benim gözaltına alınmamı boş verin. Bir emniyet teşkilatından bir arkadaş Allah rızası için beni aramadı bile. Yani bilgime bile başvurulmadı. Otelde buluşma muhabbetiyle ilgili gazetelerinde haber yapan, affedersiniz dangalaklara da söylüyorum. Ya siz çocuk musunuz, cahil misiniz, salağa mı yatıyorsunuz? Ben bundan 5 gün önce otelin tepesinde zaten yayın yaptım. Dedim ki ben rant çetesiyle buluşmak için Didim'e geldim. Rant çetesinin içerisine koydukları Ekrem Batur'la oturup röportaj yaptım. Otelin tepesinde 29 Eylül'de ben bir video çektim. İşte ben o oteldeyim, manzarayı gösterdim. Rant çeteleriyle görüşmeye geldim. Eski belediye başkanıyla bir araya gelmedik. Ancak Ahmet Oraklı'da buluştum. Onunla da oturdum, sohbet ettim, konuştum, derdini dinledim. Beni zaten Didim'e getiren sebeplerden birisi de oydu. Ama ben dilimde tüy bitti. Ben yolsuzluklarla ilgili ortaya atılan iddialarla ilgili değilim dedim. Bir kadın bana bir mesaj attı. Ben Didim Belediye Başkanı Ahmet Deniz Atabay ve meclis üyesiyle yardımcısının bulunduğu bir grup tarafından tecavüze uğradım. Bunda anlaşılmayacak ne var ya? Kaç defadır anlatıyorum. Ben de bu kadınla görüşmek için kalktım, Ege bölgesine gittim. Kadınla görüştüğümü belirttim. Bu tecavüz olayı benim birinci gündem maddemdi. Önce Atabay çıktı, böyle bir kadın yok dedi. Sonra benim rant çetesiyle işbirliğimi yaptığına dair çeşitli billboardlarla beni karalamaya kalkıştı. Rant çetesi dedikleri insanlarla mahkemelikler Didim Belediyesi. Onunla ilgili mahkeme ne karar verecek onu ben bilmiyorum. Mahkemenin sonucunu beklemek gerektiğini daha önce de söyledim. 40 yaşlarında bir kadın, 20 yaşlarında bir çocuk annesi çıkıp Ahmet Deniz Atabay bana tecavüz etti diyor. <laughs> Bana iftira atan gazetecilere soruyorum. Arkadaşlar, çocuklar, bu bir haber değil mi ya? Bir belediye başkanı tecavüzle itham ediliyor. Bir kadın bir iddiada bulunuyor. Diyor ki Atabay bana tecavüz etti. Mahkemeye gidip suç duyurusunda bulunuyor. Bu tecavüz olayı var mı yok mu? Biz bunu araştırırken Mehmet Özışık rant çetesiyle otelde buluştu. Bir de bir tane çanta var. İçinde atlet kilodum var. Bunun içi para mı doluydu? Otelin karşısında Geçmişler bir binadan fotoğrafımı çekmişler. Otel sahibi beni kapıya kadar uğurlamış. Ayrılırken sarılmışım. Otel sahibiyle tanışmak için ben zaten oraya gittiğimi deklare ettim. Sanki otelde birbirimize tecavüz etmişiz gibi buluştular buluştular. Ya arkadaş siz tecavüzcüsünüz, biz değil. Adam aleni bir şekilde çıkıp diyor ki, yani otel sahibi, Ahmet Deniz Atabay'a ben 700 bin lira para vermiş olsaydım zaten benim bu sorunum olmazdı. Geldi benden 700 bin lira rüşvet istedi. Ben de döndüm dedim ki ben bu rüşveti sana vereceğime imar barışından faydalanıp bu 700 bin liranın yerine 4 milyon lirayı gözden çıkarırım. Kanunsuz bir iş yapmamış olurum. Şimdi bu adam yapmış olduğu şey suç mu? Orada sit alanlarına yapılan yığınla kaçak yapı var. Bunlar da bir şekilde yolunu bulmuş yapmışlar. Otel 15 katmış da 12 katmış da. Ya bundan önceki belediye başkanı Ahmet Orak'a o hakkı veriyor. Kazanılmış hak geri alınmaz ya. Adam otelini yapmış, bitirmiş. Ahmet Deniz Atabay gelmiş, seçilmiş, ben burayı yıkacağım. Oteli yıktın da ben mi engel oldum? O otelin kapısında bizim resmimizi çeken arkadaşa da aşk olsun. Ya arasaydın, gelseydin otele otursaydık sana poz verirdik. Mal bulmuş mağribi gibi işte Mehmet Özışık otelde rant çetesiyle görüştü. O gün oraya Süleyman Özışık da gelmişti. Süleyman Özışık da görüştü. Valizle para götürdüler. He, valizle para götürdük. Bir valiz ben, bir valiz kardeşim. Ya bu sizin işiniz birader. Gazeteciler muhabir olarak anılırız. Muhabir yani muhbir. Halkın adına muhbir. Yapılan yolsuzluk, arsızlık, dengesizlikleri halka ihbar ederiz. Muhbirlik yaparız. Ey halk, burada şöyle bir iş yapılıyor. Bunu yaparken de araştırırız. İddiaları gündeme getirmekle mükellefiz biz. Bizim işimiz bu. Ben buradan kalkıp bu kadınla yapmış olduğum görüşmenin kaydını, bilgisini, belgesini alıp Ahmet Deniz Atabay'a götürseydim, başkan seninle ilgili böyle bir şey var, görüntüde bu deseydim, inanın bana Ahmet Deniz Atabay maddi anlamda beni ihya ederdi. Bu işleri benden daha iyi siz biliyorsunuz. Ben Ahmet Deniz Atabay'ın yoluna bile gitmedim. Kadınla ilgili yapılan bunca haber var. Hürriyet gazetesi yapmış, Kanal D'sine kadar herkes bunu haber yapmış. Ya bu kadar gazete içerisinde Ege bölgesinin tamamı bir tek Mehmet Özışık diyor. Ya çok mu acıttım ben? Ey Ahmet Deniz Atabay, bak yayınlarımı durduruyorsun.
Didim Adliyesi'nde borun ötmeyeceği için varıyorsun Aydın Adliyesi'ne gidiyorsun. Orada bana yayın durdurma yasağı getiriyorsun. Madem ben rant çetesiyle işbirliği yapmışım, madem bu görüntüler sana ait değil, madem sen böyle bir tecavüzün içerisinde bulunmuyorsun, o zaman senin derdin ne, ben peşime adam takmışsın, her alanda bir fotoğrafımı çektiriyorsun. Kaldı ki ben şeffaf bir adamım ya. Benim çevremde herkes bilir beni. İnsanlar beni tanır. Benim rantla, runtla böyle şeylerle işim olmaz benim. Çamur at izi kalsın mantığı benim için geçerli bir şey değil. Benim üstümde çamur tutmaz Allah'ın izniyle ya. Orada gazeteci kimliği taşıdığını iddia eden arkadaşlara da üzülüyorum. Ya siz 3-5 kuruşa şerefinizi satamazsınız. Yazıktır, günahtır size. Ben bu işten alnımın akıyla çıkacağımdan adım gibi eminim. Ben boş beleş kimseye iftira atmam. Ben belgesiz iş yapmayacağımı söylemiştim. Belgeyi ortaya koydum. Belge dediğim kadın ya. Capcanlı benim diyor kadın. Tele1. Ya sen koca televizyonsun. Cumhuriyet Gazetesi. Yazık ya. Vallahi acıdım o Cumhuriyet'in haline. Eskiden biz gazetecilerin referansı Cumhuriyet Gazetesi'ydi. Gıpta ederdik. Cumhuriyet'te çalışmak kolay değildi. Koca Cumhuriyet Gazetesi'nin düştüğü acınacak hale bak. Mehmet Özışık rant çetesiyle otelde buluştu. Bir gözüme bant çekmediğiniz kalmış. Ya otelde buluştuğumu zaten ben söyledim size ya. Bunu zaten ben kendimi ihbar ettim. Nasıl bu kadar basitleşebiliyorsunuz? Ben 30 senedir bu işi bu ülkede yapan bir gazeteciyim. Sarı basın kartı sahibiyim. Yıllardır üst düzey yöneticilik yapmış bir kişiyim. İddiamın arkasında durmazsam o iddiayı ortaya atmam. Ahmet Deniz Atabay ile ilgili söylemiş olduğum bütün cümleleri bugün bir kere daha tekrar ediyorum. Sayın Atabay, siz yolsuzluk dosyalarıyla gündeme gelen bir insan değilsiniz şu aralar. Sizinle ilgili bir kadın iddia sahibi. Ben tecavüze uğradım. Eğer bu kadının vermiş olduğu ifadeler, beyanı gerçek dışı çıkarsa siz aklanmış olursunuz. Ben yine bu kameraların karşısına çıkarım, otururum. Başında bulunduğum gazetemde de yazarım. Ahmet Deniz Atabay aklandı. Bundan gocunmam ben. Bu işte ters giden bir şeyler var. Ben sizinle ilgili bir suçlamada bulunmuyorum. Sizinle ilgili bir iddiayı gündeme getirmekle mükellefim. Benim işim bu. Sizin işiniz belediye başkanlığıysa benim işim gazetecilik yapmak. Siz ben gazetecilik yaptım diye beni suçluyorsunuz.
Aydın tarafında beni suçluyorlar. Bakın bir kere daha üzerinden geçelim. Bütün gazete, medya sektörünün tamamı haber yapmış. Hiçbir gazeteye müdahale edilmiyor. Varsa yoksa Mehmet Özışık. Bir videoda Adnan Menderes Üniversitesi üzerine çekmiştim. Rektör dün bir açıklama yaptı. Zaten benim istediğim şey de buydu. Görüntüdeki bir şahıs kimliği belli demiştim. Bu isim şu: Hayrettin. O öğretim görevlisiyle ilişkiye girdiğine dair ortaya atılan iddia ise şu. İlişkiye giren kişi rektör. Rektör çıkıp dün ben bu işin dahlinde değilim, o kişi ben değilim dedi. Ben bir iddiayı gündeme getirmekle mükellefim. Ama rektör çıkıyor diyor ki üst aklın kuklası diyor benim için. Ya sen bir hocasın. Bu bir hocanın kullanabileceği ağız olmamalı. Açıklamasında diyor ki ben soruşturma başlattım. Benim derdim de bu zaten. Aylar önce ortaya atılan iddiaları YÖK haberdar oluyor, müfettiş gönderiyor, soruşturma tamamlanıyor, bitiyor. Hala rektör diyor ki soruşturma devam ediyor. Neyi soruşturuyorsunuz siz ya? Ben bir öğrenci babası olarak diyorum ki ben Adnan Menderes Üniversitesi ile ilgili ortaya atılan bu iddialar benim midemi bulandırıyor. Çocuğumu oraya gönderirim ama kafamda da soru işareti. Beni aydınlatın. Rektör açıklama yapıyor. Aydın'ımıza leke sürdürmeyeceğiz. Ya Aydın bu ülkenin bir ili. Ben Aydın'ı niye karalayayım ya? Beyefendi ben bir gazeteciyim. Ortaya atılan bir iddiayı gündeme getirmek benim işimdir. Bu iddiayı çürütmek de sizin işinizdir. Bu da yeni moda olmuş. Rant çetesi, kumpas. Ya sizin o ilişkiler yumağınıza bizi dahil etmeyin kardeşim. Biz haberciliğimizi yapıyoruz. Dedikodu gazeteciliğini benimsemediğim için adam gibi habercilik yapıyorum. Ortaya atılan iddiaları belgeler, bilgiler ışığında ortaya döküyorum. Rektörün yapması gereken tek şey bu kişi ben değilim. Ben gerekli incelemeyi başlattım. YÖK'e havale ettim. Zaten ben videonun neredeyse tamamında söylüyorum. Bakalım YÖK ne yapacak? Buna ilaveten Milli Eğitim Bakanlığı ne yapacak demiş. YÖK soruşturmayı başlatalı aylar olmuş. Sonuç, biz bunu gizli tutuyorduk. Bu gizli tutulacak iş değil ki ya. Çünkü bunu bilmeyen kimse yok. Herkes biliyor ve ortalıkta yayılan görüntülerden bahsediliyor. Biraz bu ülkenin insanına, vatandaşına, oraya öğrencisini gönderen veliye de biraz acıyın ya. Çıkarsınız, evet öğretim görevlisi budur. Diğer şahsı açıklamıştır. Bu şahıs rektörümüz değildir. Biz öğretim görevlisinin yapmış olduğu fiilden dolayı eğitim vermeye uygun bir kişilik değildir diye bununla ilgili böyle bir yaptırım yaptık dersiniz. Herkes oturur susar. Yok kumpasçılar geldi bana böyle. Ya hocam sizin kumpasçılarla ne işiniz olabilir ya? Eğitim kurumunun başındaki kişisiniz. Sizinle ilgili bu kadar iddia ortaya atılıyor. Siz aylarca susuyorsunuz. Sesinizi çıkarmıyorsunuz. Ve Bana mı tesadüf ediyor? Ben çıkıp bir şey söylüyorum, hemen ekranların karşısına geçiyorsunuz. Nedense bilmiyorum. Tek bir tane yerel gazete çağırmışsınız. Ve sayın basın mensupları diye de genele yayıyorsunuz. Hep bir tane muhabir var orada ya. Sayın basın mensupları, değerli konuklar falan. Size yakışmıyor hoca. Ayıplıyorum sizi. Niye gizli tutuyorsunuz? Ahlaksızlığın gizlisi mi olur? Bu eğitim kurumudur. Herhangi bir yer değil. Belediyenin tuvaletinden bahsetmiyoruz ya. Koskoca üniversitede eğitim veren bir öğretim görevlisinin düştüğü hale bak. Bununla ilgili YÖK bir karar almayacak. Siz bir karar almayacaksınız. Biz de konuşmayacağız. Neymiş? Ya kendi aramızda hallediyorduk. Böyle bir şey olabilir mi ya? Öğretim görevlisiyle ilgili kararınız ne olur onu ben bilemem. Ama ben haberimi yap. Sizinle ilgili nasıl bir karar alınır ben onu da bilemem. Yok bizim rektörümüz temiz insandır, böyle bir sıkıntısı yok derse ben gelirim Aydın'da sizin elinizi öperim. Vallahi de billahi de diyorum ya, Kur'an-ı Kerim'e el basayım. Ahmet Deniz Atabay'dır rektör de masum çıksınlar, ben gidip ellerini öpeceğim ya. Ben sanki bunlar böyle olsunlar merakım telaşım varmış gibi niye bir ortalığa yayıyorsunuz? Benim böyle bir hayalim yok ki. Tutmuşsunuz 3-5 tane serseri Twitter'da yok Mehmet Özışık bilmiyorum gözaltına alındı. Mehmet Özışık işte şöyle oldu. Hani gözaltına alınmıştı? Beni gözaltına niye alsınlar? Gazetecilik yaptığım için mi gözaltına alacaklar? Koca koca adamlarsınız ya. Hepiniz kafayı yemiş olamazsınız ya. Beni gözaltına aldıklar. Hadi ben gittim gözaltına. Ne diyecekler bana? Siz niye haber yapıyorsunuz? Ben haberimi yaptım. Bu benim habercilik anlayışım. Bir iddia ortaya atılıyor. Bunu Cumhurbaşkanı içinde bir iddia ortaya atılsa bunu haber yapıyoruz biz. Kemal Kılıçdaroğlu için de haber yapıyoruz. Muharrem İnce için de yapıyoruz. Herkes için yapıyoruz ya. Sizdeki bu kumpas şeyi nedir ya? Telaşı nedir? Kumpas rant, kumpas rant. Başka açıklamanız yok yani. Bir de tutulmuş birkaç tane troll hesap sağda solda millete çamur atılıyor. Özetleyecek olursak benim Ahmet Deniz Atabay'a karşı ya da Adnan Menderes Üniversitesi'nin rektörüne karşı herhangi bir kinim, husumetim yok. Vallahi de yok, billahi de yok. Ben bir gazeteci olarak bunu ortaya koymakla mükellefim. Çünkü benim işim bu. Kendinizi akladığınızda ben yine bu ekranların karşısına geçip sizin kendinizi akladığınızı haber yaparım. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.